Evden okuyun diyorlar. Siz ne diyorsunuz? Bir başka sorum, kabirde neler oluyor demiş. Şunu sorayım. Ölülerin arkasından, ölülerimizin arkasından Kur'an okumak gerekir mi? Kur'an okumak ibadet midir? Tam olarak neler söylersiniz bu konuda?
Şimdi bakın yani şöyle diyelim. Ölülerin arkasından insan diyelim ölünün arkasından mezarlığa gitti. Orada Kur'an okumasında bir sorun var mı diye buradan başlayalım. Bunda bir sorun yok.
Hı hı.
Ama şöyle bir zihniyet varsa ben yani ölünün arkasından Kur'an okudum. Buradan bir tuşa bastım. E-mail gibi hop oraya gitti.
Oraya gitti.
Şimdi böyle bir sistem de yok. Yani insanların ölümle amelleri kapanıyor. Yaptıkları iyilikler, hayırlar varsa o hayırların gerçi Kur'an'da etkileri de insana sevap yazılacağı söylüyor. Öldükten sonra etkileri devam ediyorsa ondan da bir şey umulur ama yani başka bir insanı Kur'an okuyup da ona sevap göndermesi tarzı, çünkü bizde ona benzer şeyler var. Hatim yaptım, gönderdim. Yani böyle bir göndermelik, göndermelik bir şey yok ama Müslüman her zaman Kur'an okur. Kur'an okumak ibadettir. Kur'an'da Kur'an okumak, Kur'an üzerine düşünmek geçiyor. Bir yakınımız öldüyse mezara gidip oradan ibret almak, o mezarlıkta Kur'an okumak, bunlar gayet normaldir. Yani mezara gidip ne yapacağız? Türkü mü söyleyeceğiz? Yani mezara gidip insan yapacağı normal şeyler. Kur'an okur, elini açar, dua eder Allah'a. Bir insanın diğer insan için af dilemesi de Kur'an'da bolca örneği var. Onun için af dileriz. Ama Allah onu kabul edecek mi etmeyecek mi bilemeyiz. Zaten yani sanki haşa Allah bizim duamızı hep kabul etmesi kesin olsa sanki Allah bizim emir erimiz mi zannediyoruz biz Allah'ı? Yani zorunda sanki Allah öyle bir şey, Allah zorunda olduğu bir durum yok. Allah çok merhametli olduğunu duamızı kabul edeceğini ümit ederek, hani %100 garanti de bolca ümit ederek dua ederiz. Bu normaldir. Yani mezarlığa gitmekte bir sorun yok. Peki evden olursa ne olur? Evden de gayet olur. Bir insan mezarlığa gidemiyorsa. Çünkü Allah her an her yerdedir. Yani Kur'an'da bunun birçok yerde görüyoruz. Zaten İslam inancında bunun aksini söyleyen hiç kimse yok. Yani Allah bizim evde yaptığımız duayı da kapalı bir yerde de açık bir yerde de her alanda yaptığımız duayı bilir. Biz nerede olursak olalım bir kişi için yaptığımız duayı da işitir. O yüzden pekala bir insan yakını için bir dua edecekse evde işte Allah'ım anne babamı affet, sevdiğim işte dostumu affet, günahımız olduysa ahirette cennetinde bizi buluştur diye o kişi için dua edebiliriz. Ama mezarlığa gidip onu hatırlamamıza vesile oluyorsa, çünkü en son onun o cansız bedeni orada toprağa bıraktık. O mekana gitmek psikolojik olarak insanda ölümü hatırlatmak, onunla o ayrılışı hatırlatmak gibi bana göre olumlu tesirleri olabilir. Yani mezarlık ziyaretinde de bir şey yoktur. Ama toplumda öyle yanlış algılar olduğunu görüyoruz ki bazen. Hatta neredeyse şöyle bir inanç var. Sanki mezarlığa gittiğimizde mezarlıktaki kişi orada böyle bir hayalet gibi duruyor.
Her gideni görüyor.
Kim mezarlığa geliyorsa işte diyor ki ya benim annem gitti gördü. Ya bir bu İslam inancıyla bir kere böyle bir şeyin alakası yok. Biz İslam inancında öyle bir kimse mezarlığın başında bekliyormuş falan şeklinde bir şey, böyle bir görüş yok.
O yüzden annem gidince, üstelik böyle bir şey olsaydı annemiz için, babamız için, yakınımız için, kardeşimiz, dostumuz için, ölmüşlerimiz için güzel bir şey de olmazdı. Düşünebiliyor musun? Yani sevdiğimiz bir yakınımız mezarlığın başında hep bekliyor. Biz orada diyelim arada bir geldiğimizde bizi görüyor. Onun dışında ne yapıyor? Orada hayalet gibi üç boyutlu orada öyle duruyor.
Hayır.
Ne kadar sıkıcı, berbat bir yer. Böyle bir şey söylenmiyor. İşte mezarlığa gittim, o beni gördü falan. Böyle bir şey yok.
O insanı belki kendi içinin huzuruna erdirmeye çalışması falan gibi bir şey mi?
Kur'an'da evet ama Kur'an'da şimdi uydurmalar üzerinden iç huzur verecek malzeme değil, realite üzerinden teselli edici malzeme verilmiştir. O da nedir? Ahirette Kur'an buluşacağımızı söylüyor. Buluşma ümidi olduğumuzu söylüyor. Biz ahirette Allah inşallah hepimizi cennetlik yapsın, cennette buluşalım diye dua edelim. Çünkü Kur'an'da zaten buluşma var.
Hı hı.
Ama öbür türlü bir şey, düşündüğümüz bir şey, yani bir içini ferahlatmak için insanlar söylüyor ama söyledikleri hiç ferahlatıcı bir şey değil. Tam tersi kabus gibi bir şey. Yani ben buradayken şimdi benim yakınım diyelim annem babam mezarlığın başında böyle duruyorlar o soğukta bir şeyde. Öyle etrafa bakılıyorlar, gelecek gidecek var mı diye. O zaman biz orada kamp kuralım, çadır, her gün mezarın yanında duralım. Bizi görsünler her an şey yapsınlar diye gibi şeyler söylememiz gerekir.
Evet.
O yüzden şimdi bunlar İslamiyet'le alakasız hurafeler. Şimdi bazı hurafeler vardır ki İslamiyet'in bir mezhebi kabul etmiştir onu.
Hı hı. Bu da hiçbir mezhepte yok.
Şimdi mezhep, hiçbir mezhepte, hiçbir yerde bile yani böyle üç boyutlu bir şekilde ölü orada duruyor, bekliyor şeklinde bir görüş hiçbir yerde yok.
Hı hı.
Yani bazı şeyler halk arasında mezhepler aracılığıyla belli uydurmalar aracılığıyla uydurulmuş şeylerle de alakası yok.
Evet.
Ama halkta çok yaygın inanç.
Şimdi buradaki problem Kur'an-ı Kerim'in kabirlere indirgenmesi. Yani sadece ölünün arkasından okunan bir kitaba dönüştürülmesi. Temel problem bu. O yüzden Kur'an-ı Kerim kabirler için inmemiştir diyoruz. Hani Akif'i de analım burada. Şimdi Kur'an-ı Kerim diri içinde okunur. Ölen için öldükten sonra, bir insan öldükten sonra da okunur ama o ölüye bir faydası olmaz. Diriye faydası olur. Bakın mesela en fazla Yasin suresi okunuyor değil mi ölünün arkasında?
Evet.
Yasin suresi 70. ayeti diyor ki bu kitap diri olanı uyarmak için gelmiştir. Yani bir insan öldükten sonra ona Kur'an okumak, hani şey diyoruz ya, trafik kazasında vefat etmiş bir insana trafik kurallarını okumak gibi bir şey yani.
Biz onu ölünün arkasından okuyoruz.
Hani bitti adam artık, ölmüş zaten. Ama kabirleri ziyaret etmenin ne şeyi var? İnsanın işte ölüm gerçeğiyle karşılaşması, bir gün kendisinin de o işte camideyken musalla taşının üzerine konacağını, bir tabuta konacağını, bir gün işte toprağa 2 metre altına konacağını anlayıp bu dünya hayatının geçiciliğini, bu dünya hayatındaki yaşadığı hayatını ahirette hesabını verebileceği bir hayat olarak yaşaması gerektiğini anlamasıdır. Yani ibret almasıdır aslında bu anlamda.
Evet.
Ama Kur'an-ı Kerim ölünün arkasında okunmaz diye bir iddiada bulunmak da anlamsız. Niye okumasın yani? Hocam ne okuyacağız? Mesela insanlar evde bir araya geliyorlar, akrabalar ziyarete geliyor diyelim. Hani bu pandemiden dolayı şu anda olmuyor ama Oturup tabii ki Allah'ın kitabını okuyacak insanlar yani okuyacak. Ama keşke şöyle olsa. Yani Arapçasından okunduğu zaman o okunan ayetlerin anlamı da insanlara verilse ki insanlar Allah'ın kitabının anlamıyla buluşsa. Yani şimdi Yasin suresinin okunuyor evet ama Yasin suresinde ölülerle ilgili bahsedilen ayet çok sınırlı. Birkaç ayette yani sonuna doğru ölülerden, kabirlerden bahsediliyor. Gezegenlerden bahsediliyor Yasin suresinde, yani astronomik bir takım olaylardan bahsediliyor. Şimdi bunun ölüyle ne alakası var? Bunun ölüyle bir alakası yok.
Şimdi
Dolayısıyla Kur'an'ın hani bu şeyi burada temeli koymak lazım. Kur'an-ı Kerim hayat kitabıdır. Hayata inmiştir. Yaşayan insan için bir kılavuzdur. Onun kabristanlara indirgenmesi, ölülerin arkasında okunacak bir kitaba indirgenmesi Allah'ın insanlığa son hitabına karşı yapılacak en büyük saygısızlık. Söylediğimiz bu. Ama pekala bu gerçekleştikten sonra ölünün arkasından da okunup kalanlar için, diri olanlar uyarması için